6 Şubat'tan itibaren Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitimi hızlı bir şekilde devreye sokmak için her türlü çabayı sarf ettik.
Adıyaman Beşpınar Kültür Eğitim ve Sosyal Destek Kampı'nda kurulan çadırlarda yaptığı incelemeler sonrası açıklamalarda bulunan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 6 Şubat'tan itibaren Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitimi hızlı bir şekilde devreye sokmak için yoğun çaba sarf ettik. 10 ilde eğitimi kademeli bir şekilde normalleştirdik. Önce 1 Mart'ta Kilis'te, Gaziantep'te, Diyarbakır'da, sonra 13 Mart'ta Osmaniye, Adana'da, 27 Mart'ta da kalan diğer illerimizde eğitim ve öğretimi başlatmış olduk dedi.
Özellikle LGS ve YKS sınavına girecek olan öğrencilerimizin sınava hazırlanmaları ile ilgili çadırlarla, konteynerlarla, prefabrik okullarla, gerekirse sağlam binalarda çocuklarımızı bu sınava hazırlanmaları ile ilgili her türlü destek vermeye devam ediyoruz. İlk günden itibaren bugüne kadar 1000'in üzerinde bunu bu şekilde destek noktasında, destekleme ve yetiştirme kurslarına verildiği destek noktasında öğrencilerimizi destekliyoruz. İşte bu anlamda bugün de Adıyaman'ın Beşpınar ilçesi, Beşpınar bölgesindeki eğitim kampüsünü ziyaret ettik. Burada gerçekten çok güzel LGS ile ilgili hazırlık kursları var, YKS ile ilgili hazırlık kursları var. Bir de sosyal kültürel etkinlik yapabilme imkanı da var. Hem öğretmenlerin konaklaması ile ilgili imkanlar var. Gerçekten ben Sayın Valimize, emek veren herkese, tabii Kültür Turizm Bakanlığımızla birlikte yaptık burayı. Kültür Turizm Bakanımıza, kıymetli vekillerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten eğitim alanında çok ciddi bir işbirliği var. Ya bu süreçte bunu görmekten de büyük mutluluk duyuyorum.